Bravo. Sıcak, sıcak. Hemen açıl grubuna gidiyoruz. Koş bakalım. Alparslan göstersin bir tane bize. Alparslan göster bakalım. Harika, doğru mu? Doğru, süper. Alparslan buraya gitti. Alparslan sıraya geç. Şimdi burayı gösteriyorum. Burayı dikkatli seyredin. Burayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bunları üstünden atlayacağız. Dikkatli seyredin. Ömer buraya bakın Ömer. Buraya geldim bakın. Erdem burayı seyredin. Bak. İki ayağımla üstünden sıçrıyorum. Ondan sonra bir daha sıçradım. Sonra tekrar sıçradım. Sonra bir daha sıçradım.
Bizimki hızlı çıktı ya. Yan taraftan atlıyor.
Sonra bir sonraki arkadaşım böyle geldi. Evet, bakın Erdem nasıl yapıyor. Harikasın Erdem.
Aferin lan oğlum, aferin lan sana. En sondaydı, en öne geçti. Kaynakçılık yapıyor.
Evet, şimdi birinci yapacağız. Aynı anda yapacağız. Tamam mı? Bu grup burayı yapıyor. Bu grup da burayı yapıyor. Tamam mı? Bitince hemen sırayla. Sırayla. Ömer hazır mısın? Yusuf başla bakalım. Yusuf yapıyor. Ömer başla. Evet, Erdem yürü. Erdem, Erdem yürü çabuk. Sıraya geç.
Evet. Sırayı da bozuyor. Oğlum sırana geçsene.
Evet, hazır. Alparslan yap bakalım. Evet, hemen sıraya hazır.
Aferin lan aslan parçası.
Tamam, yap bakalım. Tamam, yap bakalım.